Başkent Üniversitesi kadını hep ön planda ve el üstünde tuttu. Bunu da icraatleriyle kanıtladı. Akademisyen, yönetici ve personel istihdamının yüzde altmışından fazlası kadın. Başkent Üniversitesi sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne özel, Cumhuriyetle Özdeş Bir Yaşam kitabı temelinde Türkiye Cumhuriyeti ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün kızı, İnönü Vakfı Başkanı Özden Toker'i ağırladı. Profesör Doktor İhsan Doğramacı konferans salonundaki etkinliğe Profesör Doktor Mehmet Haberal, Mütevelli Heyet Başkanı Şakir Kaleli, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlıktaki ilk kadın özel kalem müdürü ve eğitimci Ayla Hatırlı, yöneticiler, akademisyenlerle öğrenciler katıldı. Açış konuşmasını Ordinarius Profesör Enver Ziya Karal Tarih Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Seçil Karal Akgün yaptı.
Dünyada her şey kadının eseridir diyen Atatürk'ün çok önemsediği kadın eşitliğinin yabancısı değildi Türkiye. bin dokuz yüz otuz dörtte kadınların seçme seçilme hakkı kazandığı yasayla Türkiye birçok ülkede kadın eşitliğinin öncüsü oldu.
Daha sonra Rektör Profesör Doktor Hakan Özkardeş çıktı kürsüye.
Biz bugünleri sadece gününde hatırlamak üzere değil, aslında bütün e, kadınları e, bir kez daha saygı duymak, onları aramızda görmek, onlardan bir şeyler öğrenmek, yani kadın elinin bir yerlere değmesini sağlamak için e, aslında hatırlıyoruz bunları. Onun için e, bugün çok mutluyuz çünkü hakikaten birçok şeyi e, bizzat şahit olarak bize anlatabilecek çok değerli bir konuşmacımız var.
Son söz Profesör Doktor Mehmet Haberal'a aitti. Başkent Üniversitesi'ndeki kadın istihdamına dikkati çekti. Görevimiz ülkemize hizmet etmek, ay yıldızlı Türk bayrağını en tepede dalgalandırmak dedi.
Değerli konuklarımız, ne mutlu ki ülkemiz var. Eğer bugün buradaysak, bu ülke olduğu için buradayız. Ve bu ülkeyi kuran, hayatları pahasına kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman, her şartta Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak anmaktan gurur duyuyoruz. Onlar gerçekten boyunlarında idam fetvası, karşılarında yedi düvel ve maalesef işte içeride sandalyesinde oturanlara rağmen biz buradayız. Şu saygı duruşu esnasındaki slaytlara inanıyorum ki çok iyi izlediniz. İşte tarih orada. Değerli konuklar, tarihimizi bilmezsek Geleceğimize katkı sağlayamayız ve bugünlerin değerini takdir edemeyiz. O işte hani orada gördünüz değil mi? O hanımefendiler kanilerin arkasında acaba sırtında mermi nasıl işte getireceğim ve bu ülkemiz nasıl kurtulacak? Birkaç ülke var ki ya bizim için çok önemli. İşte bunlardan bir tanesi işte Pakistan, şimdi Peşevar. Şimdi o dönemde Muhammed Ali Cinnah toplantılar yapıyor Gandhi ile beraber. Şimdi Peşavar'da bir hanımefendi. Tabii acaba işte o dönemin acaba nasıl katkı sağlarız? Hanımefendi çocuğunu satışa çıkarıyor. Bu kadar hanımefendinin özverisine bakınız değerli konuklar. Dolayısıyla hepimizin önemli görevlerinden birisi söylediğim gibi tarihimizi bilmektir. Çok iyi bilmektir. Ki bugün bakın dünyayı görüyoruz değil mi? Bu ülkemiz gerçekten dünyanın köprüsü konumundadır. Dünyanın merkezidir. Ben iki bin yirmi ikide Buenos Aires'te çıktım. Dedim ki bilesiniz ki iki bin yirmi dörtte İstanbul'dasınız. İstanbul dünyanın merkezi. Evet, İstanbul dünyanın merkezi, Türkiye dünyanın köprüsü. Böyle bir ülkeye sahibiz. O zaman görevimiz ne? Görevimiz bu ülkemize hizmet etmek, bu ülkemizin şu ay yıldızı bayrağını her yerde dünyanın en tepesine dalgalandırmaktır. İşte biz bunu yapıyoruz Başkent Üniversitesi olarak. Şu anda Başkent Üniversitesi'nden on binden fazla arkadaşımızla beraber çalışıyoruz ve onların yüzde altmıştan fazlası hanımefendiler. Tabii aslında herkese saygı duyuyorum fikirleri için ama bu ayrıcalığı ben kabul edemiyorum. Hepimiz insanız. Önce insan önemli. Tamam mı? Yok işte e, hanımefendiler, beyefendiler, gayet tabii bunlar olabilir ama böyle bir şey önemli olan gerçekten hepimiz insanız. Önce insanın değerini bileceğiz. Ben doktor olarak şimdi hastam bana geldiği zaman onu bir dakika daha fazla yaşatabilmek için ona tıbbın bütün imkanlarını uyguluyorum. Zaten Yüce Allah ne diyor?
Emaneti ehline verin. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi var. Hanımefendiler içindir ve elli sekizinci ayetinde Yüce Allah öyle diyor. Emaneti ehline verin. İnsanları yönettiğiniz zaman adil olun. Dolayısıyla önemli olan bu. Önemli olan bir şeyler yapabilmek. Bizim görevimiz söylediğim gibi ülkemize hizmet etmek, ülkemize eserler kazandırmaktır. Bu kadar. İşte biz bunu yapıyoruz. Ülkemize gerçekten hizmet ediyoruz ve eserler kazandırmaya çalışıyoruz. Özden Hanımefendi'nin özelliği gerçekten o tarihi yaşamış olması. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, tabii o dönemler kolay değildi. Şimdi Birinci İnönü Savaşı bir dönüm noktası, hele ikinci bir onları birebir yaşayarak geliyor. Onun için e, şimdi biz adeta burada bugün tarihi izleyeceğiz. Dolayısıyla Özden Hanım'a çok teşekkür ediyorum ve gerçekten tabii başta Atatürk ve İsmet Paşa'm ve bütün değerli komutanları, bütün şehitlerimizi bir kere daha rahmetle, şükranla anıyorum. Ve onlara diyorum ki siz rahat uyuyun. Hayatınız pahasına bize emanet ettiğiniz bu ülkemizi biz her yerde en üst düzeyde temsil ediyoruz ve o ay yıldızı bayrağımızı da dünyanın her yerinde en tepede dalgalandırıyoruz. Onun için rahat uyuyun. Hiçbir zaman, hiçbir yerde bu ülkemizin kılına kimseyi dokundurmayız. Bilelim ki bu ülkemizde yapılamayacak çok az şey var ve kusura bakmayın, hiç kimse bu ülkemizde bana mazeret beyan edemez. Engelden bahsedemez. Ondan bahsedemez. Görevimiz ne? Ülkemize sahip çıkmak, ona hizmet etmek, ona eserler kazandırmaktır.
Ve Özden Toker kürsüdeydi. Hem Mustafa Kemal Atatürk hem de babası İsmet İnönü ile anılarının da yer aldığı konuşmasını yaptı. Kadınlara eşit haklar verilmesine giden yolda yaşananları ele aldı. Önemli mesajlar verdi.
En çok Atatürk'ün istediği sizin, senin, senin mutlu olmandı. otuz sekizde onu kaybettiğim seneye kadar hep Atatürk'le beraber olduk ve Atatürk bizlere hep işte biraz evvel söylediğim gibi hayatı sevmemizi, kendimize güvenmemizi ve bir şeyler yapmamızı, soru sormamızı, hayallerimizi gerçekleştirmemizi istedi. Atatürk, Atatürk her zaman, hiçbir zaman ben her şeyi bilirim demezdi. Her zaman benden daha iyi bilenler vardır. Cumhuriyete, Cumhuriyet'in devrimlerine, Sahip çıkacaksınız. Ben şeyden Atatürk'ten o masada oturmakta Atatürk'ün ileride size bunları anlatması için beni vazifelendirdiğini ama babamın söylemeleriyle de benim de Cumhuriyetimize sahip çıkmayı ve Cumhuriyetimizin nasıl bir cumhuriyet olduğunu bütün devrimleriyle, bütün demokratik haklarıyla, herkese gösterdiği aynı için aynı kurallarla öyle bir cemiyetin temsilcisi olarak beni çocuk olarak beni görevlendirdi. Anıtkabir'de babamın şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Bizim inkılabımızın bu memlekette görülen birçok ıslahat teşebbüslerinden en başta olanı kadınlığa verdiğimiz mevki ve kadın haklarını tanımakta gösterdiğimiz isabettir. Türk İnkılabı denildiği vakit bunun kadının kurtuluş inkılabı olduğu beraber söylenecektir. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört.
Söyleşinin sonunda Haberal, Özden Toker'e teşekkür etti. Başkent Üniversitesi Seramik Atölyesi'nde üretilen Atatürk ve İnönü'nün fotoğraflarının yer aldığı özel hediyeyi takdim etti.
Bak şuraya bakın, Allah aşkına, şu asalete bakın. Gerçekten yani şu bir gurur tablosu. Bunları bir kere daha rahmetle, şükranla, gururla anıyorum ve gerçekten
Sağ olun. Bunları siz yaşatıyorsunuz. Sağ olun, sağ olun.
Toker adına Başkent Üniversitesi'ne beş fidan dikimi de yapıldı. Profesör Doktor Haberal, Toker ve konuklarının Kadınlar Günü'nü kutlayarak ve teşekkürle uğurladı.
Sizi de götürelim mi? Beraber götürelim.
çok teşekkür ederim.